Bir şüpheniz var mı peki? Serdar'ın ipini çekene dair.
Yok maalesef.
Yok yok da incelemeye devam edelim, buluruz bir şey.
Kesin Rafet Baykuş. Uğursuz uğursuz ötmesinden belli.
Baykuş'un ne suçu var ya? Senin amirin uğursuz.
İyi insan Göksucan'mış arayan. Ben şuna bir bakayım, geliyorum hemen.
Bak bakalım.
Göksucan ne yaptınız?
Şimdi ayrılıyoruz olay yerinden komiserim.
Topla topla bitmedi desene.
Vallahi 17 farklı noktadan kan örneği aldık. Tüm deliller de toplandı.
Peki ne buldunuz? Kürek buldunuz mu?
Nasıl kürek?
Ya kürek işte Göksucan. Hani böyle toprağa karıştırdığın, harç yaptığın yok mu kürek?
Ha yok komiserim.
Osman'ın kolunu yaraladığı merminin kovanı.
Kovan da yok.
Silah.
Hayır olsa hemen arardım sizi komiserim.
Yok mesaj.
İyi tamam. İncelemenizi yapın. Ne bulursanız da bana hızlı haber verin, tamam?
Emir anlaşıldı komiserim.
Var mı bir gelişme?
17 noktada kan bulunmuş.
Bu nedir arkadaş ya? Mezbaha mı orası ya?
Kürek, silah, kovan.
Ya ben onu sormayı unuttum ya. Ama yani ne buldularsa hızla bakıp bize de bilgi vereceklermiş.
Bir zahmet.
Ya bu arada başsavcım, Derya savcım nerede ya? Haber vermedik mi biz buna?
Sahi nerede o? Niye gelmedi?
Vallahi ben haber verdim, mesaj da attım ama görüldü attı, cevap vermedi.
Yuh. Bana mı tavır koyuyor? Hayır benim yüzümden mi gelmedi?
Yok ya, benim yüzümden.
Kolay gelsin.
Teşekkürler Sayın Savcım.
Abinin karısıyla. Yani yengenle. Karın neden kavga etti öğrendik. Şimdi sen bilirsin tabii ama sabaha kadar bir düşün derim ben. Burada bolca vaktim var zaten. Seni oyalayacak bir şey de yok. Ya karına kızına ne yaptığını söylersin ya da bir ömür burada böyle boş boş yatarsın. Biz zaten öğreniriz. Bence sen bir an önce söyle kurtul.
Ya ben hayatımda bu kadar düz mantık bir insan görmedim ya. Ya diz de çöktüm halbuki, elini falan da tuttum yani. Ne bekliyordu çiçekli böcekli afonfizi bir evlilik teklifi mi yani? Hayır yani. Ya gel dedim, son verelim şu duruma, kıyalım şu nikahı olsun bitsin dedim ya.
Kötü mü etmişim? Ya sen söyle Ceylin bir kadın olarak ya. Yanlış mıyım?
Yok yani başsavcım da böyle sırf çözüm diye evlilik teklifiyle gitmişsin ya hani anlaşmalı gibi.
Evet. Sizde işe yaramıştı ama.
<laughs> Ama bizimki öyle bir şey değil. Sizin hali hazırda bir ilişkiniz var. Biz gittik sıfır duygu oturduk masaya, evlendik çıktık.
Ya bırak şimdi kraliçeye. Yanıyordu adliye koridorları ya.
Ay ne yanması ya? Yok vallahi oturduk evlendik çıktık ya.
Ben biraz farklı hatırlıyorum sanki.
Allah Allah. Nasıl hatırlıyorsun acaba?
Ben sana söyleyeceğim sonra.
Ya tamam işte sonuç olarak denenmiş bir formül yani. Ayrıca Ilgaz sen soktun aklıma ya. Yanlış mıyım?
Vallahi katılıyorum. Ben de oradaydım, aynı şekilde anladım.
Ya tamam ben düşürdüm de ben öyle bodoslama gidersin, teklif edersin diye düşünmedim ki. İnce adamsın sen. Dedim bir ince ayar yaparsın, bir güzellik katarsın.
Eşeklik etmişim yani öyle mi?
Yok canım, estağfurullah.
Yok canım ne alakası var?
Ya tamam anladık etmişiz işte ya. Gülme sen de.